Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Five Nights at Freddy's filmi nasıl izlenir size onu göstereceğim. İlk önce arkadaşlar Google Play Store'a giriyoruz. Ondan sonra buraya Cinewix yazıyoruz. Ondan sonra yüklenince giriyoruz arkadaşlar. Biraz hızlı gidiyoruz baya. Evet, şu an açılıyor. Ve ama arkadaşlar size ilk başta e, şey e, şey neydi, girmeniz için altta kaydol bir de giriş yap e, yaz diyor. Ondan sonra arkadaşlar ilk, gir, ilk başta girdiğiniz için e, kayıt ol diyoruz. Oraya adınızı giriyorsunuz. Ondan sonra şey yapıyorsunuz. Neydi ya? E, şey adı e-posta giriyorsunuz. Ondan sonra rastgele tane şifre oluşturun. O size atıyor arkadaşlar buraya. Ondan sonra burada bir tane tuş var. Devam et yerine. Tıklıyorsunuz. Ondan sonra da bakın e, ondan video oynat diyor. Fragmana tıklamayın. Ondan sonra arkadaşlar tıklıyorsunuz ya, bakın ana oynatıcı bir de T V'ye yansıt diyor. Ama e, buradan böyle olduğu için ben böyle gösterdim. Bakın devam edelim. Göstereyim hatta. Alt yazı da Türkçe yapabilirsiniz.
Tell me how to save my sister!
Gördüğünüz gibi böyle kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşça kalın ve bay bay.